Göktürk Silahçılık'tan herkese merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu beyaz krom kaplayacağımız Jericho 941 F marka model tabanca arkadaşlar. Bu elimde görmüş olduğunuz Jericho 941 IWI üretimi olan Jericho 941. Görmüş olduğunuz gibi kompansatör seçeneği var. Komple mat krom yapacağız. Kabze kapaklarını özel bir kabze kapağıyla değiştireceğiz. Parçalar dahil mat krom olacak müşteri talebi doğrultusunda. Diğer Jericho'muzda yine 941F model ama IMI, yani İsrail askeri fabrikasının üretmiş olduğu 941 modeli. Bu tabancamızda komple mat krom yapılacak. Parçalar siyah durakot ile kaplanacak. Kontrollerimizi yapalım. Silahlarımız boş, emniyette. Boş, emniyette. Bu tabancanın ek olarak daha önceden şu daha da netleştireyim ben size. Şöyle gezi düşmüş. Düştüğünden dolayı buradan bayağı bir hasar almış. Bunun da düzeltmesini sağlayacağız inşallah. Tabii sonra tekrardan krom kaplayacağız. Öncesi sonrası hem resim olarak hem video olarak siz değerli müşterilerimize ve takipçilerimize göstereceğiz. Jericho 941 F IWI modeli tabancamızın kaplama işlemini tamamladık. Müşterimizin talebi doğrultusunda bütün parçaları mat krom olarak kapladık. Silahımızın kontrollerini yapalım. Boş ve emniyette. Tabancamızın bütün parçalarını beyaz mat krom ile kapladık. Kabza kapak takımını özel akrilik kabze kapağı yaptık. Tabancamızın namlusunu parlak krom yaptık. Müşterimizin talebi doğrultusunda normalde gez arpacığı kaplamıyoruz. Gez arpacığı da kapladık. Ama daha belirgin olsun diye kırmızı noktalama işareti yaptık. Emniyetin kırmızı noktalama işaretlerini yaptık. Tabancamız atış testlerinden geçti. Herhangi bir problemi yok. Şu anda müşterimize teslimi hazır.
Jericho 941F marka model tabancanın kaplama işlemlerini tamamladık. Bu IMI üretimi bir Jericho 941F. Öncelikle kontrollerimizi yapalım. Silah boş ve emniyette. Tabancanın komple alt üst olmak üzere mat krom yaptık. Parçaları siyah durakot kaplaması yaptık. Kabze kapak takımı, orijinal kabze kapak takımı matlaştırma işlemini tamamladık. Eskidikçe bu kabze kapakları parlama yapar. Biz sanki daha kutudan ilk çıkmış olduğu haline getirdik. Jericho'nun 3 modeli vardır. Hani sıfır alınan Jericho'lar için konuşuyorum. Komple siyah, Alt krom, üst siyah, üst kapak siyah. Bir de aynı görmüş olduğunuz şekilde olanı var. Biz orijinale sadık kaldık. Görmüş olduğunuz gibi gez, arpacık noktalama işaretleri komple hepsi sökülerek yapıldı. Komple orijinale sadık kalınarak çok güzel bir 941 F oldu. Şu anda silahımız atış testlerinden geçti. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir problemi yok. Şu anda silahımız hazır.